Herkese yeniden merhaba, ben eğitmeniniz Hasan. Kanalıma ilk defa geliyorsanız kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Videolarımın yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoya başlamadan önce videoyu da beğenirseniz çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hadi eğitime geçelim. Bu eğitimde YouTube'a nasıl video çekilir, ne tarz videolar çekmeliyim, onlar hakkında biraz bilgi vereceğim ve daha sonra YouTube'a nasıl video yüklenir hakkında videolarımız gelecek arkadaşlar. Etiketler, açıklamalar, başlıklar nasıl yazılmalı, kapak fotoğrafları nasıl olmalı vesaire vesaire. Şimdi bu videomuzun konusuna gelecek olursak YouTube'a nasıl video çekmemiz gerekiyor? Şimdi öncelikle kanalımızın kategorisine göre video çekmemiz gerekiyor. Mesela bir oyun kategorisiyle bir eğitim kategorisi aynı türde videolar çekmeyecektir. Zaten farklı kategoride arkadaşlar. Bir evcil hayvan veya bir dini kanal farklı türlerde video çekebilir. Mesela bir oyun kanalı ne yapabilir? Eğer e-sporsa bunu ekran görüntüsü olarak kaydedebilir bilgisayarında, düzenler ve YouTube'a yükleyebilir. Bunu ekran videosu olarak kaydettikten sonra kendi videosunu da koyabilir ekstradan veya dışarıda bir oyun oynayabilir. Gördüğünüz gibi farklı türlerde video çekebilir. Diyelim ki bir eğitim videosu. Bir beyaz tahtanın, tahtanın karşısına çıkar veya bir şey anlatır, kendini video olarak yükleyebilir. Bunları animasyonlarla destekler ve benim yaptığım gibi ekran videosu da kayıt edebilir arkadaşım. Şimdi gördüğünüz gibi birden fazla kategori birden fazla çekim yöntemleriyle çekilebilir ve YouTube'a içerik üretilebilir. Aslında bunun kararını siz vereceksiniz arkadaşlar. Mesela bir eğlence kanalınız mı var? Bu eğlence kanalınızı en iyi nasıl tanımlarsınız veya en iyi insanlara nasıl anlatırsınız? İnsanları nasıl eğlendirebilirsiniz? Bu tamamen size kalmış bir şey. Eğer jest ve mimikleriniz güzelse, kameradan korkmuyorsanız kameranın karşısına çıkmanız çok daha mantıklı olacaktır sizin için. Veya internetten videolar izliyorsanız ekran görüntüsü kaydetmeniz çok daha mantıklı olacaktır sizin için. Bunun için benim size tavsiyem kanalınızın kategorisini belirleyin ve insanlara anlatmak istediğiniz şeyi, aktarmak istediğiniz şeyi en iyi nasıl aktarıyorsanız o kanalı seçin. Bir eğitim mi aktarıyorsunuz? Eğitimi nasıl aktaracaksınız? Kendinizin videosunu koyarak mı yoksa ekran görüntüsü kaydederek mi? Bir eğlence kanalısınız. İnsanları nasıl eğlendireceksiniz? Kendi videonuzu koyarak mı? Başkalarının videosunu izleyerek mi? Yoksa kamerayla başkasını çektirerek mi? Kendi kendinizi çekerek mi? Ekran görüntüsü kaydederek mi? Bu tamamen size kalmıştır arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım eğitimlerimi beğeniyorsunuzdur. Adım adım YouTube para kazanma eğitim setinin videolarını tekrar dolduruyoruz.
Dediğim gibi ilerleyen videolarda çok daha iyi videolar gelecek. Çok daha açıklayıcı ve çok daha emin olun sizi destekleyici videolar gelecek. Bunun için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın. Ben eğitmenin Hasan Çağlar.